Pezettino. Adı Pezettino'ydu. Onun dışında herkes kocamandı ve cesaret isteyen harika işler yapıyordu. Pezettino ise küçüktü. Ben herhalde başkasının küçük bir parçasıyım diye düşünüyordu. Kimin parçasıyım acaba diye kendi kendine soruyor, merak ediyordu. Bir gün bu sorunun yanıtını bulmaya karar verdi. Affedersiniz, dedi koşana. Acaba ben sizin parçanız mıyım? Bir parçam eksik olsa nasıl koşabilirim, dedi koşan. Bu soruya biraz şaşırmıştı. Ben sizin parçanız mıyım, diye sordu güçlüye. Bir parçam eksik olsa nasıl güçlü olabilirim, karşılığını aldı. Haklısınız, dedi Pezettino. Yüzen su yüzüne çıktığında Pezettino ona da aynı soruyu sordu. Bir parçam eksik olsa nasıl yüzebilirim, yanıtını verdi yüzen ve yeniden derin sulara daldı. Dağdakine doğru tırmanırken, "Hey yukarıdaki!" diye bağırdı Pezettino. "Sizin parçanız mıyım ben?" diye sordu. Dağdaki güldü. Bir parçam eksik olsa dağlara tırmanabilir miydim sence? Pezettino uçana da sordu. Ama aldığı karşılık hep aynıydı. Sonunda Pezettino bir mağarada yaşayan bilgeye gitti. "Ey bilge, sizin parçanız mıyım ben?" dedi. Bir parçam eksik olsa bilge olabilir miydim sence? Karşılığını verdi bilge. Ama birinin parçası olmam gerek, diye bağırdı Pezettino. Nasıl öğrenebilirim bunu? Pat adasına git, dedi bilge. Aradığın cevabı orada bulacaksın. Pezettino ertesi sabah erkenden kayığıyla yola çıktı. Açık denizde zorlu bir yolculuk yaptı. Sırılsıklam ve yorgun bir şekilde Pat adasına ulaştı. Ama o da ne? Ada çakıl yığınlarından ibaretti. Bir ağaç bile, tek bir çim bile yoktu. Hepsinden önemlisi, tek bir canlı yoktu bu adada.
Pezettino bir yukarı tırmandı, bir düzlüğe indi. Bir tırmandı, bir indi. Ta ki sonunda ayağı takılıp yere düşünceye ve pek çok parçacığa ayrılıncaya kadar. Bilge haklıydı. Pezettino artık biliyordu. O da diğerleri gibi küçük parçacıklardan yapılmıştı. Kendini topladı Pezettino. Tek bir parçasının bile eksik olmadığından emin olunca geriye, kayığına koştu. Bir an önce eve varabilmek için bütün gece kürek çekti. Bütün arkadaşları kıyıda onu bekliyordu. "Ben kendimim," diye sevinçle bağırdı Pezettino. "Ben kimsenin parçası değilim. Ben bir bütünüm." Ne demek istiyordu acaba? Arkadaşları tam olarak anlamadılar. Ama Pezettino mutlu görünüyordu. Bu nedenle arkadaşları da mutlu oldular.